Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları çektim çektim, çok uğraştım. Ve bu uygulama bana bunları vermedi. Yani vermedi. Para istedi. Ben şimdi size bunları izleteceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Buradan.
Bugün <clears throat> Roblox oynayalım, Among Us. Bu da burada bir ilk videom. Önceki kanalım gitti. Yeni tablet alınca gitti.
İlk videomu çekiyorum burada.
O yüzden bu ilk videom. <clears throat> Şimdi bu uzun olabilir.
Güzel güzel seslerim çıkıyor şimdi.
İlk oynayacağımız oyun
Bunlar geçin.
budur.
Sürpriz olsun.
Sonraki
Tamam. Buradan devam ediyoruz şimdi. Çok güzel.
Geber.
Geber. Bu da tutmuş ama neyse.
Enemy down. Medikit.
Burada bir yerde o havaya bir şey yaptığına eminim. Aynen.
Kaç kaç burada düşmanlar doğabilir şimdi.
Havaya can basıcı bir şey.
Contact. Medikit. Reloading. Enemy down.
Herkes gebertiyoruz bunları. 16 şu an anti teröristleri olarak yeniyoruz.
Gel şu.
Hı?
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Baban şu, anan şu.
Şimdi gidiyoruz.
Yıkı. Gel şu, gel şu.
Burada bu kayıt kesildi. O yüzden şimdi ben çıkacağım.
Elimde ne var söylesene bakalım.
Muz en çok sevdiğim.
Yanlış cevap.
Şimdi ekran kaydı 01. Merhaba arkadaşlar. Çok uzun. Yeniden şey devam edeceğim. Ne? En son AFK kalmışız, ölmüşüz.
Moving into position. Make it quick.
Anneannemleri falan hurma götürmeye gittik. Ondan geldik şimdi.
Contact.
Bunları geberteceğim.
Hurma götürdük.
Enemy down.
Ezikleri geberttim. Ezikleri gebertebiliyorum ben. Counter'da benden iyisi yok. Ya belki olabilir ama yani bu oyunda çok güzel. Ama dünya birinciliği sıralarına sokmuyor.
Reload.
Belki zafer mesela tak diye yendik.
Şimdi ikinci oyunumuz. Critical Strike Rise of Kingdoms'a gidiyorum. Sonra FC Mobile ile Roblox oynayacağız, bitireceğiz. FC Mobile ile Roblox oynayıp bitireceğiz bundan sonra. <clears throat> Şimdi en son bunu yükseltmiştik. Onun şeyini alacağım.
Things are getting better. Wanna join a rally attack with your allies and get some awesome trophies?
Hisar. Bir hisar inşa et.
A castle is all you need.
Ne olduğunu çok da bilmiyorum ama. Hadi şey yap. 11 saniye kaldı. O yaptılar bile. Akademi yiyelim. Ya bak akademi izledim. Bakın demin 5 yaptı ya. 4 oldu. 5 olsun. Şimdi 11 bir gücümüz oldu. Ne yapsak? Ben bir birinci Osman keskin nişancı kadın. Bunlar komutanlarım, bunlar benim. Birinci Osmanlı keskin nişancı kadın. Birinci komutan bu. Geçmiş ok yapımı unsurunu. Geçmiş ok yapımı unsurunu. Pardon. Kaç yapıyorduk? Bir kere yükselteyim bir. Tamam. Oldu. Oldu diyelim. Gelmeyeceğim. Parka gitmiyoruz. Park mark. Şimdi video çekiyoruz. Videomuza odaklanalım. Taş ocağı inşa edeceğiz. Taş ocağı yapıyoruz. Sonra komutan yükseltme falan geliyor. Sonra mı bilmiyorum yani. Taş üretimi 500 oldu. Güçlü general. 10. seviyeye yükselteceğiz. Ama komutanı yükselteceğim ben. Kullan 8x, 7x.
En iyi olmadı ama. Niye olmadı bu şimdi? Olmadı. Olmadı. Ha, bir daha yapalım. Buna basıyoruz. Kullan kullanmıyor. Oldu mu? 9 seviye oldu da 10 olmadı. Nasıl yapacağız bunu? Ben bir şeye bakıp geliyorum. Bunun özelliklerine bakacağım.
Ben bir palyaçoyum. Görevim herkesi çıldırtmak, kendimi oyundan attırmak. Piyanomu rastgele çal.
Burada 5 dakika oldu.
Replay hiç sevmiyorum bu.
5 dakika oldu gördüm.
İstemiyorum replay.
Şimdi. Tamam. Şimdi <clears throat> oldu mu ki? Kapatıp açılabiliyor. <clears throat> Tamam. Şimdi
Şimdi
onu yükselteceğiz.
<clears throat> yükselteceğiz.
Birimleri bakmamız lazım. Burada barbarları yenilgiye uğratıyor zaten.
Oo, çok
Hı. Doğru gidiyoruz şu an.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu tak.
Hı. Ben son anda kazanacağım zaten. Hadi hadi yenelim. Film gibi izliyorum ama biliyorum sonucunu ama. Ben sadece izliyorum.
Film gibi
Çok güçlü sadece izliyorum. Ama yenilirsin. Haydi. Hadi. İzleyemezsin sonucunu ama. Son anda yeniyorsun sonucunu. Bugün yendik. Yendik.
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Okey. Seviye altı taş yatağı. Seviyeli taş yatağı mı olur? İsterseniz çıkalım. Çıkalım mı? Sonraki oyuna geçelim bence. Aynen. Şimdi son olarak FC Mobile'e giriyoruz.
EA Sports. It's in the game.
Bu da açılmıyor, merak etmeyin zaten. Ben hemen buraya geçiyorum. Ben burada öyle bir uzun. Şimdi Roblox. Ha, Minecraft oynayabiliriz. Ama o bir video olsun. O videoyu bir tek uzun tutmak istedim.
Bu videosu.
5 dakika 10 dakika olabilir belki. Benim videolarıma göre uzun en azından. Ben çünkü öyle çok fazla video çekmiyorum. Yani çok fazla video çekmem. Yani çok çekerim ama çok uzun tutmam genelde. Çok çekmek için. Ne oynayalım, ne oynayalım? Mesela Ultra Logo Quiz oynayalım. Ultra Logo Quiz'e göre. Selam selam selam. Apple, Apple. Diyorum, yazıyorsun chat'e. Kimse de bilmiyor. Coca-Cola. Coca-Cola. Nike. Nike. Google. YouTube. YouTube, YouTube.
Heh.
McDonald's geldi.
Bir yazdı.
Ford kardeşim. Pepsi. Ne oldu? Sen nasıl dur?
Şimdi arkadaşlar ben burada Microsoft yazıyorum ama işte Microsoft yani nasıl oluyor bilmiyorum da açınca Microsoft işte Wikipedia çıkıyor. Onu da açmıyor. Ya Audi de çıkıyor. Sonra Wikipedia sanırım. Aynen. Wikipedia. Ama burada çalışmıyor.
Allah bunu niye açılmıyor ya? Wikipedia değil mi bu? Wiki P
Pedia. Pedia.
Ah. Böyle mi yapacağız? Gözükmüyor yok. Bundan çıkak. Burada logo quiz olmuyormuş. Ne oynayalım ne oynayalım. Çılgın. Motor işte.